Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün elimizde iki tane kask vardı bildiğiniz gibi. Ee, diğer videoda gözükmüştür. İki tane axxis kaskımız vardı. Biri kazada çatladı. Diğeri de işte soyulmalar falan oldu. Bu yüzden bunları yenilemek istedik. Bunları baştan sona boyadık. Aklımızdaki renklerde ben e, eski, önceden olan motorumun renginde yapmıştım. Şu an motorum yok. Kaza yaptığım için o gitti. Diğer arkadaşımızın motoru da satıldı. O yüzden bugün tarzımız değişik. E, motor emanet kuzenimden çaldım. Aldığım motorun videosunu çekecektim ama e, işte videoyu çekemeden kaza yaptım maalesef, görmeniz kısmet olmadı. Artık yeni aldığımda alabilirsem yeni aldığımda onun videosunu çekerim. Bütün aşamaları çektim. Şimdi birazdan videoda izleyeceksiniz. Bayağı araştırmıştık. Böyle bir yapan görmemiştik. Yani size bir rehber olacağını düşünüyorum. Şimdiden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçelim. Plastik kaynak için gerekli olan saç malzemeyi kesiyoruz.
Tamam. Lan bir elinle de tut tut şimdilik. Sakın babama doğrultma, yanar adam.
Allah Allah.
Aynen.
Şimdi malzeme odamıza geldik. Burada şey alacağız. Ne alacağız Yiğit Baba?
Bizim para.
<laughs> O.
sekiz yüz arkadaşlar, kasklarımızı boyanır hale gelmek için çiziyoruz bununla. Bir de üç yüz yirmi, üç yüz altmış.
Neden peki? Neden bu sayılar? <laughs>
Sayı ne kadar düşürse kalınlık o kadar artıyor.
Bunu, bunu sormuyordum. Niye biz kalın yapıyoruz diyordum.
Yani çizeceğiz yani. Bir de sıfır plastik.
İnceyi niye alıyorsun?
O da sürprizi.
<laughs> Sorgulama kardeşim, düş önüme.
Vişnesi. <laughs> Sorgulamak lazım.
<laughs> Olur mu lan? Isıtsa.
Deneyeceğiz.
Ama bunun biraz şeyini yapışkanına bağlı. Oğlum altı yüz numara tutarsan erir lan. <laughs> altı yüz de az bir şey değil şimdi normal film gibi.
Altı dedi lan.
altı yüz dedim o altı derecelik makine mi olur? Ne oldu lan? O oluyor.
O da şu plastikten bulabileceğiz mi bu?
Neydi? Sanmıyorum vallahi. Yazsana bir tane.
Öyle kafa fitili mi çekecek amına?
Axxis Draken şey yazsana. Conta, vizör conta.
Onu sök gerek bırak.
Adam diyor ya.
Sen bana bir tornavida versene.
Ver, benim vida cebim var. Vida üstündeymiş. Onu bir yere koyamayız mı? Şöyle yukarıya falan koyamam mı?
Al kardeş. Sen ceplerini at, ben onları bir yere koyacağım.
Şimdi diğer kaskımız burada yapacağımız. Bunu içine sökeceğiz. Aynı diğer tamir ettiğimiz kask gibi.
Bir saat uğraştıktan sonra ısıtarak sökemedik. Tornavidayla kazımaya başladık.
Tamam, benden kameraman olur mu?
İyi iyi çıkıyor. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş.
Yine şanslısın ha.
Ha.
Ustamız İhsan Yılmaz. Kameralara ne söylemek istersin ustam?
Benden uzak durun usta.
Vid video videodan like ve beğeni ister misin baba?
Uzakta çek azıcık, dibine girme adam.
Baba abone olun desene bir.
Ya bırak hele gitsin. Temizle. Bunu makineye kaldır.
Ben de şunu söküyordum, yarım kaldı. Çaktırmayın arkadaş, çekemedi. Tek başıma göstereceğim. Oo. Şimdi şu straforu var içinde, bu biraz sıkıntılı aslında, zor çıkıyor ama. Yani dün, geçenkinde biz çıkarırken şunun arka tarafı var. Onun arkasındaki plastiği yamultmuşuz. O yüzden biraz dikkatli çıkarmam lazım. Biz bunu yamultmadan nasıl çıkaracağız?
Onu yaman falan çıkart ha. Durmadan çıkart.
Oğlum çok iyi lan kaska bak. Bisiklet kaskı gibi.
Deli. <laughs>
Oo. Böyle.
Arkadaşlar bunu söktük, şimdi içi böyle kaldı. Şuralarda plastikleri var. Bunları da sökeceğiz. Bunlar vidayla tutturulduğu için tornavida devam edeceğiz. Şunları kaybetmeyeceğiz abi, tamam mı? Onlar perçin ya sen. Bu adamın kafası çalışmıyor. Duymasın da. Şimdi benim bir şekilde şuradaki plastiği sökmem lazım. Şu contayı sökmeye çalıştık. Çıkmadı. O yüzden kazımak zorunda kaldık. Bunun yerine artık kapının kenarına yaptıkları contadan ayarlamaya çalışacağız eğer olursa. Ama şurayı sağlam bir şekilde çıkarmamız lazım. Çünkü bunun başka bir alternatifi yok. İyi bari. Şöyle fazla yolmadan sökmeyi başardım. Zaten şu dışındaki kısım sağlam olursa tekrar yapıştırmak için şey olmaz yani, sıkıntı çıkarmaz herhalde.
on beş dakikalık uğraşın ardından sonunda söktüm başarılı bir şekilde.
Arkadaşlar tam istediğim gibi oldu. Tam hem de. Hiç şey olmadı. Dış tarafı çok yıpranmadan sökmeyi başardım. İşte geri yapışırken de aynı şekilde buraları yapıştırıcı sürüp yapıştıracağız. Bununki de tamam. Ama benim şura kaldı. Şöyle orada bayağı sağlam oldu. <laughs> Orijinalinden sağlam oldu. Bak hatta şöyle detaylı göstereyim de. Burayı şöyle eritip üstüne bastırsak daha sağlam olur da işte gene de şimdilik bir dursun bakalım. Bir de şuraya girişeyim bakayım. Bak ucu güzel geliyor ama işte geri kalan orada kalmasa süper olacak. Vallahi yarısı burada kalıyor ama en azından üstü şöyle sağlam. O yüzden çok endişelenmiyorum bu konuda. Yolun yarısını bitirdik. Abi siz ne yapıyorsunuz? Yapma.
Kaska zımpara. Su çalıp basacaksın. Matlaştıracaksın yüzeyini, anlatabiliyor muyum?
Bunun şimdi boyası full çıkmayacak mı? Çıkacak mı sadece şey mi? Pürüzlü mü olacak?
Ha?
Bunun şimdi boyası çıkacak mı?
İlk baş çizeceğiz, sonra astarlayınca zaten kıpkırı olacak. Şu arabanın olduğu gibi olacak kıpkırı.
Ha.
Ondan sonra zımpara tekrar boya.
Anladım. Tamam yani bunun boyasını sökmeyeceğiz biz.
Yani beyler kısacası bugün buradayız.
Hani incecik yapışkan atmışlar şuraya. Nasıl sağlam tutmuş anlamıyorum ya. Bunu yine yapıştır şuralara falan hep kazıdım.
Bunu da bizden daha kimse yapmaz mı?
He?
Bunu da bizden böyle kimse yapmaz da.
Abi işte T R'de tek olacağız. Bunu sadece biz yapıyoruz. Axxis'ten sponsorluk istiyoruz. Kaskları böyle dönüştürmek için bize göndersiniz mesela. Şimdi ben de zımparaya geçeceğim birazdan. Bunları şey yapacağım. Şu malzeme köşemiz var. Bu çıkanları buraya koyuyoruz. Şunu şöyle tas gibi yaparsam içine koyarım. Ha bak onlar nasıl söküyor görüyor musunuz? Ben nasıl söküyorum? Böyle. İşte bu. Bu elleri de gizler. Çalışın lan. Şimdi ben de zımparalayacağım. Biraz içim acıyacak bu boyayı sökmek için ama. Ağam bize de bir şey ayarlar mısın?
Tabii ki bakıyorum hemen. Şu üç yüz altmış al, çal baba.
Tamam. Tamam.
Yorucu. Neyse yeter bu kadar. Hızlandırırım ben orayı. Az önce üç yüz altmışlık zımparayla zımparaladık. Şimdi sekiz yüzlük zımparayla zımparalıyoruz.
Nasıl?
Mükemmel. Bir de sık bakayım. Biz zımparalamaya devam ediyoruz. Geri kalan adımları gösteririm.
Bak bak gel.
Zımparanın bu en son attığım sekiz yüzlük zımparanın üstüne şöyle bir keçe var. Bunu attık. Şimdi tam tam istediğimiz gibi oldu yüzeyi. Sonra sabunla falan yıkadık kiri kalmasın diye. Şimdi bunun üstüne atacağımız boyayı yaptırmaya gidiyoruz. Bunlara astar atılacak. Usta burada atar büyük ihtimalle de bilmiyorum. Yani biz gelene kadar atarsa çekemem. Yoksa attıktan sonra çekerim. Şimdi boyacıdan çıktık. Boyalarımızı yaptık. İşte ben şu renkten yaptırdım, aynı şasenin renginden. Bu arkadaş da gold yapacağız. Zor ikna ettik. Mat siyah yapmaya ısrarcıydı ama aynı şundan yaptırıyoruz. Bilmiyorum, bence mükemmel olacak. Şimdi birazdan bunları dükkana koyacağız. Boyacıya. Stickercıya gideceğiz. Reklamcıya. Oradan sticker tasarladık dün. Onları bastıracağız. Sonra görüşürüz. Tekrar mekana geldik şimdi. Burayı da macunla doldurduk. Gördüğünüz gibi. Ustamız doldurmuş biz gelene kadar.
Arkadaşlar kasklarımıza astarı vurduk. Şimdi çekmesini bekliyoruz. Bu şekil. Havalı kompresörle.
Sağ ol. Eline sağlık abi, hadi görüşürüz. Kaskları içeriye koyduk. Şimdi reklamcıya gidiyoruz. İşe gideceğimiz için sonra teslim alacağız bunları. Lan kalkmıyor. Şimdi kaskları boyacıya koyduk buraya. Ee, yarın falan adam yaparım dedi. Yarın gelirsek teslim alacağız. İşte buradan reklamcıya gidip tasarladığım stickerları yapacağız. Stickerları hatta göstereyim, şu an ekranda görüyorsunuzdur. Daha işte buraya koymayı unutmuşum da birkaç tane daha var. Bunları işte reklamcıdan bastıracağız. Ondan sonra işte motor şey kaskları teslim aldığımız zaman üstüne yapıştıracağız. Bilmiyorum, ortaya süper bir şey çıkacak gibi duruyor. İnşallah e, umduğum gibi çıkar. Süper şeyler geliyor.
Evet, şimdi reklamcıdan çıktık, bastırdık stickerlarımızı bunun içinde. Ama süper oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi işe gidiyoruz. Oradan devam edeceğim.
R yirmi beşte teker isteyenler yorum atmayı unutmasın.
Evet, GoPro'muz çalındı <laughs> arkadaşlar.
Aynen, R yirmi beşe teker istedim.
Arkadaşımız çaldı, onu alırsak motorla da başlayacağız.
Burada videoyu biz çalışırken ustamız çekmiş, eline sağlık. Burada kaskları gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu ilk kattan sonra çöken yerler olmuş. Kırışan mı diyorlar artık, ne diyorlarsa. Oralara macun atmış. Ondan sonra diğer kat boyalara geçecek. Altın kaskımız da bu şekilde.
Bu mavi kaskımız böyle olmuş. Bunun boyası farklı olduğu için biraz içine çekmiş boyayı. Tekrar macun atmışlar.
Olacak bu da.
Evet, buraya tekrar zımparalanacak. Son bir kat mı kaldı abi bunun boyası? Son bir, son bir kat daha boyanacak bu.
Evet.
Bunu yarın sabah alabilecekmişiz. Aynen, verniği de bitince öyle olacak ama sarı kaskımız bitmiş. Tam tam istediğimiz gibi olmuş. Bak göster bir tane. Yansımaları falan. Mükemmel. Ustanın ellerinden.
<laughs> Ustanın ellerim.
<laughs> Şimdi bunun etrafındaki fitili kazıdığımız için buna bir tane fitil aramaya gideceğiz.
Hadi.
Atayım mı bunları?
Bulabilirsek. Gel. Contaları nereye koy dedin?
He?
Contalar nerede? Bak şu parçalar falan burada kalmış. Onları toplayıp yarın tekrar mavi kask almak için geleceğiz de şimdi bugün bunu götürüyoruz. Ama mükemmel oldu. Şimdi bir de tutmaz tutmaz dedi.
Bir tane bu contası vardı. Başka var mıydı lan?
Ne?
Bir de
Bir tane o var, bir de etrafındaki var. Hayır, ondan bir de olacaktı.
etraf.
Ondan bir de olacak, bir de incesi olacak. Ama onu kaybettim değil mi valla? <laughs>
Bakıyorum vallahi.
Aman diyeyim. <laughs> Allah etmeye kayıp neyim olur?
O sana da alırız oğlum bir tanesinden.
Dur bakayım. Şu an güzel duruyor, mükemmel duruyor ama şu an çok büyük bir sıkıntımız var arkadaşlar.
Ama doğru söylüyor. Nasıl duruyor?
Buralardaki fitilleri birini yırtmıştık ya, birini sağlam sökmüştük. Onu bulamadık, kaybolmuş. Herhalde atmış olabilirler. Bir de şu altındaki yer vardı. Bunu da bir aslında <laughs> ikisi de sağlam diye hatırlıyorum ya. Birini bulduk, diğerini bulamadık. Şimdi hırdavatçıdan o fitile benzer böyle kanallı bir fitil arayacağız. Yani bul bulamazsak sıkıntı. İnşallah buluruz yani. Yine de boyası şu an tam istediğimiz gibi oldu. O fitilleri de bulduktan sonra işte hepsini bir içini falan hepsini toplayacağız akşam.
Hadi gidelim hadi.
Onu da video koyarım işte.
Hırdavatçıya giderken video çekmeyi unutmuşum. Her neyse geldik dükkanda topladık kaskın içini. Fitillerini falan yapıştırdık. Hani hiç sıkıntı olmadı. Altının fitili zaten kendisinin de camın etrafındakini de uydurduk bir şekilde. Yani gördüğünüz gibi oldu. Şu an stickersız hali. Şimdi stickerlarını da yapıştıracağız. Videoyu dik çekmişim, kusura bakmayın.
İyi miymiş bunun şimdi?
O da öyle. Ya şöyle simetrisini ayarla. Bak biz şuna göre ayarlamadık mıydık?
Hı? Bu arada bence düşündüğümüzden güzel oldu. Bakayım hele. Oğlum uzaktan hiç belli olmuyor ha şeffaflığı. Şimdi öbür tarafa Ride or Die yapıştıracağız. Akmış. Toybox'tan çıkan dövmeler geliyor. Şöyle geri çıkınca orada kalacak gibi hissediyorum. En efsane detay bence oldu.
Stickerları da yapıştırınca böyle oldu. Ee, şu an üstünde iki tane eksik. Üstüne Instagram'la Rider'da yapıştırdık birer tane daha. Şimdilik hali böyle.
Bundan da güzel oldu ha. Şu çok uğraştırdı bize ha.
Şimdi bizimki geliyor bakayım. Ha?
Vallahi inan şu zarar da ettik.
Oha.
İnan kar yapmadık ha.
Vallahi şu zarar ettik.
Haberiniz olsun.
İlk Efendi'ye suratını yazdı, baba şöyle de böyle de. Oğlum dedim.
Allah eline sağlık abi.
Bunun bir resmini çekeyim mi?
<laughs> Çek abi çek. <laughs> Ama efsane olmuş. Bunu da döşeyince abi.
Ben kaynananızı kırarım basacağım.
Aman abi kaynana aman abi.
Niye? Kaynana çok kıymetli.
<laughs> Evet, şu an kaskın içini topluyoruz. Söktüğümüz elleri. Şimdi havalandırmalar taktık. Üstü taktım, burayı taktım. Bunun önünde bir tane burunluk var. Şöyle buraya.
Burada söylemeyi unutmuşum ama vizörün çevresindeki contayı bulduk sonradan. Buraya kapı fitili yapmaya gerek kalmadı.
Evet, gerdirerek yaptığımız için bura fazla kaldı. Şöyle yeter değil mi?
Evet. Yeterli.
Altına oraya bir tane bir damla damlatırsın bence.
Ne yapayım abi?
Nice.
Abi çok yağmur yağıyor.
Biraz zorlayacağım.
Yok. Ben bu sadece, sadece e, ilk defa benzinle motorum oluyor.
Devamlı conta var. <laughs> Bunu nasıl geçireceğiz? Enişte. Yavaşla.
Şunu.
Evet.
Bunun iç döşemeyle şunun iç döşemesini değiştir.
Niye?
Bir, bir trilyon vardır oralarda.
Bu sıkıyor adam, beynini sıkıyor.
Bilmiyorum.
Şimdi değil sonra.
Arda çay söyleyeyim mi Arda? Çay. Şunu tesbih araya bir katlayıcı olarak sokayım mı?
Çok az.
Şöyle diyeceksin oğlum. Seni çekti Fatih abi.
Keser abi.
Bu adamlar nereye bakıyor diye.
Fatih abi YouTube'da. YouTube'da ne olacak Fatih abi?
YouTuber mı olacak?
Fatih abi ne demek YouTube'da?
Okuyup da apartman yöneticisi mi olacak diyor.
Aynen öyle.
Ya siz hiç ikinizde de icraat yok oğlum.
Niye abi?
Aycan nerede? Bu videoların kralı Aycan. <laughs> Dur lan abi.
Umut diye başlıyor.
Yeni mekanizmanın camı var mı?
Yok oğlum şu an elimde mekanizma olarak yeni mekanizma var. Cam olarak eski cam var.
Tamam.
Ee, eski cam yok.
Karbon da teyzem biliyor nasıl eski yeni olduğunu da.
He.
Bu eski yeni vallahi bilmiyor. Bendeki camlar eski.
Abi bak bu eski. Bak niye biliyor musun?
Hangi renk cam var sende?
Bak gel.
Onunla
Abi gel. Bak ben şimdi izledim.
Renkliden var. Başka hangisinden var?
Ben N on birde baktım bak diyor ki şurada M T V on sekiz yazıyorsa diyor yenisi diyor.
beyaz var.
on sekiz B yazanlar eski sistem diyor. Bunda on sekiz yazıyor. O on olmadığına göre bu on sekiz B olan.
Sadece renkliyle beyaz mı var?
Biraz <laughs> pezevenk kişi gibi oluyor mu? <laughs>
O abi bir sürü siyah vizörüm var ya.
Bilmiyorum, çal, çalamıyor ki ya.
Ha bak benim kask olur şu abi. Şunu sökeyim mi abi? Benim kask olur bu.
Abi köşesinde on sekiz mi yazıyor on sekiz B mi yazıyor? Sen ona
on
on sekiz yazıyor.
bak.
sekiz yazıyor bunda.
Tamam bu benim kask olur.
Bu senin aslı olur.
Hı.
Şunu aşağı bak.
Aha bak şu da diğer kask olur.
on sekiz B yazıyor mu onda?
Şu da diğer kask olur. Diğer tarafta.
Öbür, öbür köşede.
on sekiz B yazıyor bunda.
Ama bu da diğer kask olur.
Ha? Aba.
Al şunu al bak şuna.
Abi sökek şunları ya.
Camdan aşağı bak.
<laughs> Şunlar bir ne çıkar?
E bu al sana krom bir de renkli var. Siyah yok burada.
Bunlar da niye yazıyor? Numaraya bakma.
Ama oradan görebilir misin lan, şuraya yazmamışlar mıdır?
Hı. on sekiz. Bu senin kask olmaz bu.
Bu da on sekiz, bu da olmaz.
O da olmaz. O renkli zaten, o olmasın. Bu da on sekiz.
O da olmaz.
O da on sekiz.
Bak bunlar hep sana göre.
Abi şunlar sökek ya. Hadi ya.
on sekiz B veremem kanka.
Bunlar krom daha.
Abi ben de öğreneceğim, ben videosu mu girdim?
Tamam, internetten sipariş ederim ben sana. Gitti gidiyor adam, ederim parasını veririm ya, veririm gerçi. Hı?
Mekanizmadaki kodları bilmiyorum ama delikler aynı.
Ne veriyorsa bana dolu mekanizma gönderdi. Bunlar orospu çocuğu. Beni delilendiriyorlar.
Sakin abi.
Bu yeni mekanizma değil mi?
Bak tut şunu.
Yok, bu senin mekanizma.
Hı hı hı.
Yeni değil bu.
Hı?
Yeni değil bu.
Nasıl değil?
Şu sarı kask var ya senin, sarı siyah kask.
Aynısı oğlum.
Tamam, senin mekanizma bu işte.
He.
Yeni işte.
Yeni mi oluyor? on sekiz B işte.
Abi bu on sekiz B.
Tam bu da on sekiz B işte.
Tamam he.
Ha, tamam, on sekiz B eskisi mi?
on sekiz B işte.
Ha, tamam. Anladım.
Tam ne videoyu çekiyor?
Ne bileyim abi, çekiyorum ara kısa kısa koyarım. İşte abi reklamını yapacağım da. <laughs>
Sen mekanizmaya ne bakıyorsun abi? Cam var ya orada ya.
Nerede on sekiz B?
Benim on sekiz B'm var.
Hı?
<laughs> Benim on sekiz B'm var. Bana aha.
Hani nerede on sekiz B?
Abi bak şu kimin, şunu da çalabilirim.
Şu kim?
on sekiz B mi?
He, bendeki on sekiz B ha.
Şu şu.
Ha. Bakayım.
Bak bakalım.
on sekiz B oldu.
Aynen on sekiz B.
Görüşürüz. <laughs>
B mi ki? Sen on sekiz B'ye siyah mı istiyorsun?
Evet.
Siyah abi. on sekiz de siyah, on sekiz B de siyah.
on sekizin siyah yok vallahi yok hacı.
Abi var ya orada ya.
Oğlum vallahi.
Ya abi çalamıyorsun ya. <laughs> Şuna bak.
Fatih abi söküyorum ben, haberin olsun.
Hayır.
Burada sınava dokunamıyor.
Abi hadi ya.
Selamünaleyküm. Ne yaptın abi? Ama durdurma.
Oğlum benim okula yetişmem lazım ha.
Saat kaç?
Saat ne bileyim.
Geceden beri boya yapıyorum zaten.
Ne boyası?
Ne boyuyor mu?
Ev boyası.
Oo.
Kızımın odasını boyadım.
Fatih abi biz gidiyor.
Git.
Halli bu.
Söküp gidiyor.
Hayır. Buna bir şey yazılmayacak.
Yazılacak abi, stickerlar var. Şimdi yapıştırak diyorum da yok diyor. Okula böyle git diyor bugün.
Sen okuyor musun ki?
Ya.
Bir şeye bakayım ya.
Çok kararsız kaldım ya.
Oğlum bence var ya, gümüş ona yakışıyor bak. Yani <laughs> abi ondan da görüyorum.
Gece göremiyorum oğlum.
Yapacak bir şey yok. Siyahdan görüyor musun sen?
Getir bakayım canım.
Siyahla gözüküyor bak, siyahın içi de gözüküyor, görüyor musun?
Görüyorum.
Bence yakıştı abi.
Çerçeveler nereden çıkacak?
Abi uzatacağız.
Abi gümüş oldu mu?
<laughs> Bence oldu.
Bence gümüş oldu yani. Öbüründen güzel durur. Siyahtan da güzel durur.
Neyse sökmemiş oldun abi en azından. Sök etiketini abi. Tamam. Fatih abi şimdi para da isteyecek.
Siyahtan güzel durur. Bence öbüründen de güzel durur ya.
Bence de abi diyorum sana ya. Abi bana güvenmiyorsun ki.
Hmm.
Şey mi Umut abi bakar da stickerlarını yapıştırmayak mı abi?
İbo okul geç kalıyorsun okula. Biliyorum.
on dokuz dakikam var abi. Ben onu iki dakikada yapıştırırım.
Ya gidelim İbo, üstünü sileceksin, yapıştıracaksın, geri atar.
Abi silmeye o kadar pis mi ki?
on dokuzda yok, yapıştırma. Benim seninle işim var.
Yapıştırma.
Yapım aşamalarını tek tek gösterdim size. Ee, bence gayet güzel bir iş çıkardık. Hatta göstereyim şöyle. Bakın e, benim motorun kodunu okuttuğumuz kask böyle. Yani rengi tam birebir uydu. Ama şu an işte kullanacağım bir <laughs> motorum yok. İşte aldığım zaman dediğim gibi onu da çekerim. Hatta takayım şöyle göstereyim. Bu kaskımız böyle oldu. Bir de bunun altın rengi olanı vardı. Başla. Bunu da altın kaskımız da bu şekilde görünüyor. Buna özellikle gümüş vizör taktık. Daha dikkat çekici olsun diye. Şöyle göstereyim bunu da. Bu kaskımız da bu şekildeydi. Kasklarımız gördüğünüz gibi böyle oldu. Gayet güzel. Hem reflekte etmiş olduk. Bu kaza yaptığımız kaskı. Buradaki plastik kaynağımız hiç belli olmuyor. Yani sıfır gibi oldu. Bir de hani bunu aşırı dikkat çekiyor. Gördüğünüz, gördükleri zaman nerede aldınız falan diyorlar. Videomuz bu kadardı. Ee, gayet emek vererek hazırladığım bir video oldu. Hatta birkaç gün sürdü. Ee, ne bileyim, hatta çekimi birkaç gün sürdü. Montajına da bayağı uğraştım. Ki yani düşünün o sürede motorum bile gitti <laughs> yani öyle diyeyim size. Dediğim gibi eğer işinize yaradıysa aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve görüşlerinizi yorum yapmayı unutmayın. Eğer hani aklınızda bir video fikri varsa bunları da kesinlikle yorumlarda yazın. Çünkü video içeriği bulmakta çok zorlanıyorum. Bu yüzden iki üç ayda bir video geliyor. Kendinize iyi bakın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.